Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Balonu ekibinden Emre Birkan. Bu videomuzda sizlerle yazıya nasıl galeri eklenir onu göreceğiz. Yazılar bölümünden yeni ekleye tıklıyoruz. Buradan başlığımızı galeri diye yazıyorum ben. Buradan ortam ekleden galeri oluşturuyoruz. Daha sonra dosya ekle. Buradan ben masa üstünden manzara fotoğrafları vardı. Onlardan eklemek istiyorum. Yani şöyle 4-5 tanesini eklesin. Evet arkadaşlar, ekledikten sonra yeni galeri oluştur diyoruz. Galeri ekle diyoruz daha sonra. Daha sonra yazımıza galeri oluşturuldu. İşte buradan gerekli kategoriyi, etiketleri ve öne çıkarılmış resmi ayarladıktan sonra yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, sitemizde yazımız yayınlandı. Buradan yazıyı görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, galeri adında yazımız yayınlandı. Fotoğraflarımız galeri şeklinde yan yana sunuldu. Üstüne tıklayarak da büyük halde de görebiliriz. Bu şekilde yani ileri gitme var, geri gitme şeklinde var. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bize destek olmak için beğenin, yorum yapın. Bizi takip edin. Allah'a emanet olun. İyi günler dileriz.